İzmir Körfezi'ndeki ölü balıklar ve pis koku Türkiye'nin gündemine oturdu. Felaketin boyutu her geçen gün artarken İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'dan adeta akıl tutulması yaşatan bir açıklama geldi. Tugay, ölü balıkların İzmir'e ait olmadığını söyledi, gemilerle taşındığını iddia etti.
Rezillik yani, şuraya bak yani.
Körfez kokuyor.
İzmir'de yani güzelim şu İzmir'i şu hale getirmişler.
Normalde bizim denizlerimizin türleri değil, daha sonradan buraya taşınmış türler.
Körfez sahillerinin kabusu olan ölü balıklar İzmirli değil dedi. Açıklamalarıyla balık tutulmasının yasak olduğu İzmir kıyılarıyla ilgili akıl tutulması yaşattı.
Körfeze geldiklerinde, limana geldiklerinde burada körfeze boşaltıyorlar.
Bir süredir İzmir kıyılarını istila eden ölü balık sürülerindeki artış endişe verici boyutlara ulaştı. Görüntü kadar çevreye yayılan kötü kokular İzmir halkını canından bezdirdi.
İzmir'de yani güzelim şu İzmir'i şu hale getirmişler.
Tüm gözler konuyla ilgili söyleyecekleri merak edilen İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay'a çevrilmişti. Kirlilik yeni bir durum değil diyen Tugay, balıkların da İzmir'e ait olmadığını söyledi.
1965 yılından beri Körfez'in kirlenmekte olduğunu sizlere söylemek isterim. Yeni bir durum değil. Normalde bizim denizlerimizin türleri değil, daha sonradan buraya taşınmış türler.
Şaşkınlık yaratan sözlerine devam eden Tugay, ölü balıkların İzmir'e kasıtlı olarak atıldığını iddia etti.
Körfeze geldiklerinde, limana geldiklerinde burada körfeze boşaltıyorlar. Normalde bizim denizlerimizin türleri değil, daha sonradan buraya taşınmış türler.
Özellikle Karşıyaka ve Bayraklı sahillerinde ölü balıklar nedeniyle oluşan kötü koku vatandaşları ev ve işyerlerinin pencerelerini açamaz hale getirdi. Herkesin bir çözüm beklediği başkan proje sunmak yerine adeta günah çıkardı. Açıklamaları da itiraf niteliğindeydi.
Körfezimiz maalesef ağır bir kirlilik yükü altında ve bunun yarattığı sonuçları yaşıyoruz. Maalesef işin son noktasına gelinmiş gibi görünüyor. Bununla yüzleşmemiz gerektiğini ve çözüm için de hepimizin bir ortak çaba içerisinde olmamız gerektiğini başında söyleyeyim.